Uğur merhaba.
Merhaba abi.
Hoş geldin Uğur.
Hoş bulduk. Bugün kim geç kaldı?
Bugün hepiniz geç kaldınız. Ben erken geldim.
<laughs>
Ya bir şey söyleyeceğim. Hep trafikten dolayı ben geç kalıyorum. Bu sefer hiç trafik yok. Ben erken geldim. Bu trafiğin de sağ solu belli olmuyor biliyor musun? Aa boşmuş. Aa boşmuş, boşmuş. Aa erken gideceğim dedim. Normalde size diyorum ya yarım saat daha gecikebilir miyim? Tamam abi. Bir saat tamam abi diyorsunuz. Bu sefer siz geç geldiniz.
En geç gelense en yakından gelen yönetmenimiz Mücahit.
Cezalısınız. Mücahit. Yani yönetmen o kadar olur artık.
Ona da sevgilerimizi iletelim.
Yönetmen yani.
<laughs>
Olur yani o kadar.
Peki artık başlayalım izninle. Başlayalım mı?
Peki falan diyecek korktum birden.
<laughs> Aklıma ilkokul günlerim geldi.
<laughs> Tamam başlayalım. İzli.
Öğretmenlerin söylediği gibi.
Ha, başlayalım evet. O zaman mesela öğretmen gelir makara yapar ya başta Uğur. Şaka makama seversin. Evet dersimiz başlıyor dediğin zaman böyle bir içinde karalar bağlarsın. Mutsuzluk olur. Aman be yine mi ders yapacağız ya.
Derse göre değişkenlik gösterebilen bir durum aslında.
Tabii tabii. Tabii tabii derse göre değişiyor.
Süper Lig'de 8. haftayı geride bıraktık. Öncelikle genel olarak bu hafta nasıl bir Süper Lig'i geride bıraktık Okay abi? Söyleyeceklerim var biliyorum.
Yani boşuna futbol oynatmasınlar bu ülkede. Yani futbol oynandıkça bölünüp parçalanıp kavga ediyoruz. Pazar günü insanlar Liverpool Manchester City maçını izlediler. Bir de Türkiye Ligi'ne baktılar. Cumartesi pazar. Hangisi futbol? Hangisini izlersin? Hangisi satın alırsın? Futbol mağazada satılan bir taraftarlıktan bağımsız olarak oyuncak olsa ve fiyatları da aynı olsa hangisini alırsın? Liverpool Manchester City'yi alırsın değil mi? Çatır çatır top oynadılar. Sıra dışı mücadele ettiler. Tribünler doluydu. Dünya izledi. Hocalar maç sonunda birbirlerine sarıldılar. Anlatan spikerler kim bilir neler dediler. Hatta bir yerde okudum eğer troll değilse iki hocaya da teşekkür etmiş spiker. Evet galiba İngiltere'de iki teknik adama da teşekkür ederiz bu şov için demiş. Türkiye'de diyebilir misin? Diyemezsin. Hemen spikeri şey yaparlar. Ha, bizim hoca daha iyi, sen ona niye teşekkür ediyorsun? Yancılık mı yapıyorsun derler. Esas futbol o. Bizde oynanan bildiğin bir güreş boks müsabakası gibi. Yani düzensiz. Düzenli güreş, düzenli boksta seyir zevki ve rekabet vardır. Herkes gücü gücüne yettiğine dalmış durumda. Bir kere futbol şöyle bitti. Bizim kaldırabileceğimiz bir şey değil Uğur. Milli takım, Avrupa, Avrupa Lig, Lig, bir lig daha, bir lig daha, tekrar Avrupa milli takım. Kaldıramıyoruz. Bize göre değil. Biz keyfe keder yaşayan bir toplumuz. Yani aman akşam yatayım, ayaklarımı uzatayım, tatile gideyim, iyi arabaya bineyim, çok güzel kıyafetler giyineyim ama çalışmayayım. Mümkün mertebe çok kazanayım. Ama ben kazanayım, başkası kaybettiğim zaman birine günah bulayım. Futbolun olayı budur abi. Ben hayatım boyunca bu kadar hakemlerin kötü olduğu bir dönem görmedim. 30 yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Tam 30 yıl oldu. 30 yıldır profesyonel olarak çalışıyorum. Hakemlerle çok seyahat, çok hakem dostum var ama bu kadar hakemliğin yerlerde olduğu, bak ilk defa böyle bir cümle kuruyorum. İlk defa kuruyorum. Bu kadar yerlerde olduğu bir şey görmedim. Zaten taraftarlık yerlerde. Şöyle, herkes kendi gözlüğünden bakın. Bize haksızlık yapılıyor. Evet, haksızlık yapıyoruz. Bize haksızlık yapılıyor. Evet. Bize haksızlık yapılıyor. Zaten mağdur herkes Uğur. Göztepe mağdur değil mi mesela bu hafta? Fenerbahçe mağdurum diyor. Beşiktaş mağdurum diyor. Galatasaray mağdurum diyor.
Göztepe mağdur değil mi? Dirseği yemiş Halil Akbunar. Ne nasıl sesini çıkarsın? İzmir medyası konuşur. İstanbul medyasında var mı yeri herhangi bir şekilde? Manşete çıkıyor mu? Yok. Kutu haberlerle, televizyonlarda, gazetelerde. Televizyonda bilmiyorum. Televizyonda şifreli kanalda var. Gecenin bir saatinde. O da hani baba yorumcular değil de başaltı yorumcular tarafından üzerinden azıcık zaman verilerek geçirilmiş bir şekilde. Yani Anadolu'nun birinci ligi yok mu Uğur? Sen gidip izliyorsun maçları. İkinci ligi yok mu? Haksızlık oluyor mu? Of, ne haksızlıklar oluyor. Çünkü hakemler geliştiremiyorlar kendini. Ama hakemlerin günahı değil. Bu ekosistemde gelişemezsin yani. Çünkü herkes haklı. Yerden göğe kadar. Bir, pazar günü sana manzarasını anlatayım. Cumartesi pazarı. Beşiktaş stadının 1/4 veya 1/5 dolu. Fenerbahçe stadının 1/4 dolu. Şimdi ben mesela buna itiraz, hayır yarı yarıya doluydu diyecekler. Yok değil. Galatasaray maçlarını izledim. Boş. Bomboş tribünler. Seyirci gitmiyor. Oyun kalitesi yok. Hakemler kötü. Ekranda %50 kaçak yayın var. Maç sonunda herkes birbirine öyle böyle değil sallıyor. Şimdi bu sistemden doğru bir şey çıkar mı? Avrupa'ya seneye gidemeyeceğiz. Para kaynaklarından birisi taraftar geliri, satış geliri. Maç dolu olmadığı için yok. Kulüplerin gelirleri yayıncıdan, yayıncının yayınları her yerde kaçak olarak izlenebiliyor. Kimse ona müdahale edemiyor. Oyuncuları almak için birbirlerinin topuna giriyorlar. Fiyatları artırıyorlar. Efendime söyleyeyim. 8 haftada 9 tane hoca gidiyor. 3-5 tanesi de yoldadır muhtemelen. Hocalar dönüp öbür taraftan başlıyorlar. Ya bu sistemin içerisinde ben sana Pereira'yı, Fatih Terim'i veya Sergen Yalçın'ı nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Türk hakemliği korkunç bir durumda. Herkes gelişiyor ama onlar gelişmiyorlar. Net. Çok üzgünüm. İlk beraber futbol maçı anlatmak için gittiğim, uçakta elini sıkıştığım ilk hakemden bugüne kadar bakıyorum. Hiç söylemedim. Çünkü onların da hayatta sıkıntıları var, problemleri var. Ve ben ilk defa bu kadar net konuşuyorum. Türkiye'ye yabancı hakem getirin. 3-5 ay dayanırlar gerçi ama getirin. Yabancı hakem getirin. Bu kadar her şeyin kötü olduğu bir ortamda neyi anlatabilirsin? Yazık gerçekten yazık. Bu oyun temaşayı falan yok ediyoruz. Herkes ben kazanayım da nasıl kazanırım derdinde. <laughs> Girişim böyle olsun. Çok üzgünüm Türk futbolu için. Gerçekten bir futbol taraftarı olarak. Bakın futbol taraftarı. Sonra bir takım tutuyorum tabii ki. Ama Türkiye'de şunu da gördüm. Tarafsız gazeteciliği de yok etmişler. Tarafsız olmaya çalıştığın zaman da sıkıntı. Yani gördüğümü konuşurum da sıkıntı. Çünkü senin gördüğün gibi görmediği için seni düşman belliyor veya yancı belliyor. Kendi takımınla ilgili olumsuz konuşman da yancı olduğunu gösterir. Emrah Sefa Gürkan önemli bir tarihçi ve ekran karşısında da çok iyi belagatı olan bir adam. Geçtiğimiz aylarda şöyle bir cümle kurmuş. Türk milleti, bizim halkımız daha doğrusu, bölünecek bir şey bulduğu anda anında bölünür. Yeter ki o fırsatı bulsun. Anında bölünür de demişti. Çok doğru bir sosyolojik tespittir bu. Hemen Farklı göre. Abi diyorsun ki Souza'nın rakibin ayağına basması kırmızı karttır diyorsun. Ha, sen öyle. Halil'in yaptığı fauldür. Ha, sen yancılık yapıyorsun. İşte kim öyle? Ha, yancılık yapıyorsun. Yani insanlar birbirlerinin dürüst olmadığı kanaatindeler. Birbirlerinin tarafsız olamayacağı kanaatindeler. Gazetecilere karşı da, yorumculara karşı da. Dolayısıyla hakemlerin de hiç kimse tarafsız olduğuna inanmaz bu ekosistemde. O yüzden doğru da yapsalar haksızlıkla itham edilecekler. Bu sistemden çıkmaz bir şey. Akıl koyamıyorlar hiçbir şekilde. Türkiye Ligi'nin çok bir değeri yok. Yani kusura bakmasınlar. Bunu söylemezsem de kendime ihanet ederim. Sabaha kadar bunu düşündüm Uğur.
Fark ettim.
Sorarsın.
Yani içeri girdim yayın başlamadan önce.
Vallahi düşündüm. Evet. Vallahi çok.
Yüz halinden anladım abi.
Yazık ya. Hakikaten yazık.
Ekrandaki yorumcuların, eski hakemlerin, hakem yorumcuların hezeyanları maalesef bu sistemde artı puan topluyor. Böyle bir düzenin içerisindeyiz. Aslında hakemleri eleştirirken onların da standardının Türk futbol seviyesinde olduğunu çoğu kez gözden kaçırıyoruz. Ama senin anlattıklarından da yola çıkarak ilave etmek istiyorum. Sanırım özellikle bu sezonla beraber hakemlerin standartları bizim eleştirdiğimiz, yakındığımız Türk futbol standartlarının da altına düşüyor gibi.
Yani artık herkes ben bir yerde çalışıyorum, istihdam edildim gözüyle bakıyor. Hayır, futbolun içerisindekilerin hepsi sanatçı olmak zorunda. Başkanlar sanatçı olmak zorunda. Teknik adamlar sanatçı olmak, futbolcular sanatçı olmak, hakemler sanatçı olmak zorunda. Onlar sürekli gelişmek zorunda. Sıradan bir iş yapmıyorsunuz. Sıradan bir iş yapıyorsanız gelişmeyebilirsiniz. Aylıkçısınızdır, gündelikçisinizdir. Öğretmenler gelişmek, doktorlar gelişmek zorunda. Ülke el freni çekti, sahada bekliyor. Hiç kimse çalışmıyor, okumuyor. Dert etmiyor hiç kimse. Hiç kimse Türk futbolundaki bu kavgayı dert etmiyor. Birisi dert ederse de sen Beşiktaş'ı kayırıyorsun diyorlar. Ha, Fener'i kayırıyorsun diyorlar. Tabii tabii Fatih Hocan Galatasaraylısın diyorlar. Geçmiş olsun. Sistem de seni, birilerini bir şey olmaya zorluyor. Yani evet ben Galatasaraylılığımı satayım, ben Beşiktaşlılığımı pazarlayayım, ben Fenerbahçelilik üzerinden yürüyeyim. Ülkede milyonlarca taraftar sayfası var artık.
Gazetecilerin de takip ettikleri kulübün çıkarlarını koruması gerektiği şeklinde bir algı, düşünce de oluşuyor.
Evet. Evet, ben kulübün haklarını savunacağım. 115 yıllık, 120 yıllık kulüp kendi haklarını savunamıyor. Sen savunuyorsun.
Evet, savunuyorlar. Sonra gidip hedefleri bir kanal açmak oluyor.
Ben de diyorum ki 1932 yılında Türkiye'de İstanbul Ligi'nde, Türkiye Ligi'nde oynanan bir karşılaşmada şöyle şöyle olmuş. Hatırlıyor musun? Abi bilmiyorum tabii diyor. Okuyor musun kulübünün tarihini? Yok. Sizin kulübü kim kurmuş? Ali Sami Yen kurmuş. Sonra kurmuş işte. Kim varmış yanında? İşte şey şey şey. Sonra ne olmuş? Bilmiyorum. Bu Beşiktaş, Galatasaray için, Fenerbahçe için de geçerli. Hiçbir şey bilmiyorlar kulüpleriyle ilgili. Ya mesela futbolcular aynı futbolcular. Ya bak İngiltere'deki oyuncular yabancılardan bir grup. Burada da yabancılardan bir grup var. Mesela bunun nesini tutuyorsun? Seneye değişecek bu. Armasını tutuyorsun. Armasını tutuyorsan bütün hayatını bilmen lazım. Eskiden Fenerbahçeli Cemil'i tutardın, Metin Oktay'ı tutardın, Zekeriya Alp'i tutardın. Ya bayrak adamları tutardın. O bayrak adamların çevresindekileri tutardın. Dozer Cemil'i tutardın. Turgay Şenol Necati'yi tutardın. Cornelius gidiyor, Nwakaeme geliyor. Nwakaeme gidiyor, Hamsik geliyor. Hamsik gidiyor, Sorloth geliyor. Sorloth gidiyor. Dolayısıyla sen bu formayı tutuyorsun.
Oyuncuları değil. O zaman bil onları ve bunların avukatlığına soyunuyorsun. Bu şartlar altında nereye gidebiliriz ki? Ya bir sürü hakem hatası var. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Komik komik hatalar var. VAR'ı anlayamadık. Uğur, VAR'ı anlayamadık. Şimdi VAR'ın etkinliğini kaldırdık. Ben bunu öyle yorumluyorum. VAR'ın etkinliği azaltılınca hakemler geçen sene yatmalarının karşılığı olarak bu sene afalladılar. Nasıl olsa VAR var, onlar bana söylerler diyorlardı. Şimdi VAR söylemiyor ya ya da söylemek istemiyor ya. Bir de şöyle söyleyeyim, Türkiye'deki iş kolunda beraber çalışan insanlar birbirleriyle çok acayip kanka değillerdir. Yani insanlar televizyonda mesela genç iletişimciler televizyonda çalışmak istiyorlar. Uğur. Ben de orada çalışayım, ben de öyle çalışayım, ben de Uğur Yapıcı olayım falan diyorlar ya. Ben de Okay Karacan olayım, ben de bilmem ne olayım. Burada da herkes birbiriyle la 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 la. Bakmayın Instagram fotoğraflarına. Herkesin bir rekabeti var içinde. Hakemlerin de var rekabeti. O onu sevmiyor, o onu sevmiyor, o onunla çalışmak istemiyor, o onunla çalışmak istemiyor. Net söylüyorum yani. İnsan dediğimiz örnekten yola çıkarak söylüyorum. VAR çağırmadı. Ne yapayım? VAR'ın çağırması lazım. Göremedim diyebilir. Tamam, çıktı işin içerisinden, bitti. Abi yeni kurallar İFAB diyor ki çok acayip bir durumda. Burada çok acayip durum görmedim. Çağırmadım diyor. O görseydi diyor. Hadi bakalım çık işin içerisinden. Çıkamazsın. Yani geçmişte 30. haftalarda başlardı hakem kavgaları. Şimdi 6. haftada başlıyor. Hakemi baskı altına almak, hakem üzerinde algı yaratmak. Yani sen de daha önce yaratmıştın ama o zaman öyleydi. Sen de bundan önce de yaratmıştı bu ama ben onun zamanında değildim. Harç bitti yapı paydos. Buradan milli takım falan da çıkmaz. Çıkmaz yani.
Çıkmaz mı?
<laughs> Neyse. Özetle benim söyleyeceklerim bununla ilgili bu. Ana fikri insanlar görsünler. Dün tüm dünya kanalları, tüm Avrupa dilleri Liverpool Manchester City maçını tüm organlarıyla, sosyal ve sosyal olmayan medyalarıyla konuştular. Öncesini, ortasını, oyununu, Salah'ını, Klopp'unu, Guardiola'sını, paketi, seyirciyi konuştular. Hiç kimse Türkiye'deki konuları konuşmadı. Bilmiyorlar bile, farkında bile değiller. Dramdır. Bundan 15 sene önce dünyanın en büyük derbisi diye satıyorlardı Türkiye Ligi'ni. Pazarlıyorlardı. Yayıncılar yapıyordu bunu. Dünyanın en büyük, dünyanın en büyük. Ben o dönem NTV'de maç anlatıyordum. Manchester United Arsenal maçı. Kulaklığıma İngiliz spikeri alıyorum. Ben de anlatmaya başlıyorum. Ladies and gentlemen, welcome to Old Trafford diyor. Güzel. Sonra diyor ki şu anda 111 ülke canlı yayındayız diyor. Aynı anda Fenerbahçe Galatasaray var. Türkiye canlı yayında. Ama Türkiye'deki pazarlama dünyanın en büyük derbisi. Ve bunu herkesi inandırdılar. Dünyada izleniyor mu bizim derbilerimiz? Sonra biri çıktı dedi ki bu esas derbidir, bu derbiciktir, bu yarı derbidir. Küçümseme başladı. O zaman onlar da onlara dalmaya başladılar. Trabzon dedi ki ben de büyük takımım. Büyüklüğün ölçüsü nedir? Haklı. Kimisi 3 büyük diyor, kimi 4 büyük diyor. Kimisi İstanbul'un 3 büyüğü deyince Trabzon diyor ki ben niye yokum diyor. Dram gerçekten. Ne oldu o pazarlama yapan? Hani 6. büyük ekonomiydik. Hani bununla gurur duyuluyordu. Devamlılığını sağlayabilmek için kim dert etti kendisi? Hiç kimse dert etmedi. Herkes ben nasıl bu sektörden toplayabilirim derdinde. 2010'daki yapılan ihaleyle bu ülkede Futbola giren parayla birlikte herkes rant peşine koştu. Herkes bu ekonomiden ne alabilirim derdinde. İşe ne verebilirim derdinde olan hiç kimse yok. Büyütebilir miyim derdinde olan hiç kimse yok. O yüzden hakem de bu sistem içerisinde muhteşem performans gösteremez. Gösteremiyor da zaten.